Direksiyon döndürme kuvvetini azaltarak sürücüye daha kolay bir şekilde aracı yönlendirme imkanı veren sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Hava yastığı. B. Hidrolik fren. C. Hidrolik direksiyon. D. Otomatik hız kontrol. Şıkları inceleyelim. A. Hava yastığı kaza anında sürücüyü korumak için açılır, direksiyon yönlendirmesi ile ilgili değildir. B. Hidrolik fren, frenleme kuvvetini artırarak daha etkili durmayı sağlar, direksiyon sistemi ile ilgili değildir. C. Hidrolik direksiyon, direksiyon döndürme kuvvetini azaltarak aracı daha kolay yönlendirmeyi sağlar. D. Otomatik hız kontrol, aracın belirlenen hızda sabit kalmasını sağlar, direksiyon sistemi ile ilgili değildir. Doğru cevap C. Hidrolik direksiyon. Çok kısa bir tanıtım yapacağım. Sonra sorularımıza devam edeceğiz. Gold Ehliyet uygulamamız şimdi Google Play'da videonun altında linki ya da Google Play'a Gold Ehliyet yazarak indirebilirsiniz. Uygulamada çıkması tüm muhtemel soruları içerisine ekledik. Evet, şimdi sorularımıza devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi motorda yapılan ve yakıt tasarrufuna etki eden ayarlardandır? A. Far ayarı. B. Rot ayarı. C. Fren ayarı. D. Rölanti ayarı. Şıkları inceleyelim. A. Far ayarı gece görüşünü iyileştirir, yakıt tasarrufu ile ilgisi yoktur. B. Rot ayarı direksiyon sisteminin düzgün çalışmasını sağlar ancak yakıt tasarrufuna doğrudan etkisi azdır. C. Fren ayarı frenlerin düzgün çalışmasını sağlar ancak yakıt tüketimi ile doğrudan ilgili değildir. D. Rölanti ayarı motorun gereksiz yere fazla yakıt tüketmesini önler, yakıt tasarrufuna doğrudan etki eder. Doğru cevap D. Rölanti ayarı. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Trafik işaretlerinden hangisi aracın yük taşıma kapasitesine sınırlama getirir? Doğru cevap C. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Yay salınım süresini kısaltan parça aşağıdakilerden hangisidir? A. Rotil. B. Aks. C. Amortisör. D. Şaft. Hadi şıkları inceleyelim. A. Rotil, direksiyon ve süspansiyon sistemlerinde hareketli bağlantı noktasıdır. Salınım süresini kısaltmaz. B. Aks, tekerleklere hareket ileten parçadır. Salınım süresiyle doğrudan ilgili değildir. C. Amortisör, yayların salınım süresini kısaltarak aracın dengeli olmasını sağlar. D. Şaft, motorun gücünü diferansiyele ileten parçadır. Yay salınımı ile ilgili değildir. Doğru cevap C. Amortisör. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi tam tıkanıklık yaşayan ve karından baskı uygulanamayan çok küçük bebeklerde hava yolunun açılması için yapılması gereken uygulamalardan biri değildir? A.
beş kez el bileğinin iç kısmı ile bebeğin sırtına, kürek kemiklerinin arasına hafifçe vurulması. B. Baş parmak ve diğer parmakların yardımıyla bebeğin çenesinin kavranması. C. Bebeğin başının gergin ve gövdesinden yukarıda olacak şekilde tutulması. D. Bebeğin ilk yardımcının bir kolu üzerine ters olarak yatırılması. Hadi şıkları inceleyelim. A. beş kez el bileğinin iç kısmı ile bebeğin sırtına, kürek kemiklerinin arasına hafifçe vurulması doğru bir uygulamadır. Tam tıkanıklık durumunda hava yolunu açmak için sırt vuruşları yapılır. B. Baş parmak ve diğer parmakların yardımıyla bebeğin çenesinin kavranması doğru bir uygulamadır. Bebeğin hava yolunu açık tutmak için başı sabitlenmelidir. C. Bebeğin başının gergin ve gövdesinden yukarıda olacak şekilde tutulması yanlıştır. Bebeğin başı hafifçe aşağı eğik olmalıdır ki tıkanıklık açılabilsin. D. Bebeğin ilk yardımcının bir kolu üzerine ters olarak yatırılması doğru bir uygulamadır. Bu pozisyon sırt vuruşlarını etkili hale getirir. Doğru cevap C. Bebeğin başının gergin ve gövdesinden yukarıda olacak şekilde tutulması. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi araçta yakıt tasarrufu sağlar? A. Ani duruş, kalkış yapmak. B. Devamlı düşük vites ile gitmek. C. Devamlı büyük vites ile gitmek. D. Ani duruş ve kalkışlardan kaçınmak. Hadi şıkları inceleyelim. A. Ani duruş, kalkış yapmak yanlıştır. Fazla yakıt tüketimine neden olur. B. Devamlı düşük vites ile gitmek yanlıştır. Motorun daha fazla yakıt tüketmesine yol açar. C. Devamlı büyük vites ile gitmek yanlıştır. Motorun zorlanmasına neden olabilir ve her zaman yakıt tasarrufu sağlamaz. D. Ani duruş ve kalkışlardan kaçınmak doğrudur. Düzenli ve kontrollü kullanım yakıt tasarrufu sağlar. Doğru cevap D. Ani duruş ve kalkışlardan kaçınmak. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Motor çalışır durumdayken yağlamanın olup olmadığı aşağıdakilerin hangisinden anlaşılır? A. Yağ karterinden, B. Yağ filtresinden, C. Yağ çubuğundan, D. Yağ göstergesinden. Hadi şıkları inceleyelim. A. Yağ karterinden. Yanlış. Yağ karteri yağın depolandığı yerdir. Yağlamanın olup olmadığını göstermez. B. Yağ filtresinden. Yanlış. Yağ filtresi yağın temizlenmesini sağlar. Yağlamanın durumunu anlamak için doğrudan kullanılmaz. C. Yağ çubuğundan. Yanlış. Yağ çubuğu yağ seviyesini kontrol etmek içindir. Motor çalışırken yağlamayı göstermez. D. Yağ göstergesinden. Doğru.
Yağ basıncını kontrol eder ve yağlamanın olup olmadığını gösterir. Doğru cevap D. Yağ göstergesinden. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi öndeki taşıtı geçme yasağının sona erdiğini bildirir? Hadi şıkları inceleyelim. Doğru cevap C. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi kazazedede solunumun olmadığını gösteren bir belirtidir? A. Bilincin kısa süreli kapanması. B. Ağrılı uyaranlara cevap vermesi. C. Yüzde solgunluk ve baş dönmesi. D. Göğüs kafesi hareketlerinin olmaması. Hadi şıkları inceleyelim. A. Bilincin kısa süreli kapanması. Yanlış. Bilinç kaybı solunum yetmezliği ile ilişkili olabilir ancak kesin bir belirti değildir. B. Ağrılı uyaranlara cevap vermesi. Yanlış. Ağrıya tepki vermesi sinir sisteminin çalıştığını gösterir. Solunum durduğunda bilinç genellikle kaybolur. C. Yüzde solgunluk ve baş dönmesi. Yanlış. Solunum yetersizliğinin belirtileri olabilir ancak solunumun tamamen durduğunu kesin göstermez. D. Göğüs kafesi hareketlerinin olmaması. Doğru. Solunum durduğunda göğüs kafesi hareketleri gözlenmez. Doğru cevap D. Göğüs kafesi hareketlerinin olmaması. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. F sınıfı SürücüBelgesi sahibi olanlar aşağıdaki araçlardan hangisini kullanabilir? A. Lastik tekerlekli traktör. B. Motorlu bisiklet. C. Kamyon. D. Otobüs. Hadi şıkları inceleyelim. F sınıfı SürücüBelgesi, motorlu bisiklet ve lastik tekerlekli traktör kullanmaya uygun bir belgedir. Ancak kamyon veya otobüs gibi daha büyük araçlar için başka sürücü belgeleri gereklidir. A. Lastik tekerlekli traktör doğru cevap. F sınıfı ehliyeti olanlar lastik tekerlekli traktör kullanır. Evet arkadaşlar, bugünkü sorularımızın sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize sınavınızda başarılar dilerim.